Fight bizim orada ya.
Akın atmadım mı?
Atayım mı?
Yo yo gel gel burada burada da fight. Ton at bir bak ya sen.
Buradan gidelim oğlum. Buradan düş gidelim.
Birliği, birliği de buff at ona kilitleyecek o.
Bu taşa var. Taş var bak sol taş.
Gördüm gördüm gördüm. Bir toplan da toplu gidelim. Z'ye bas staff oyna şuna.
Şuradayım.
Staff oyna. Staff oyna yanına hazır.
Nereye düştü?
Vur yanına. Vur yetmiş altmış Tamam seri vur.
Revengers var. Restore sileceğim seri.
Çift seri seri sil bak önce.
Bir on aldım.
Oha çok kalabalık ön taraf.
Seri seri vur. Tamam geliyoruz biz seni. Dur Z staff soldan parti başkanına gel staff'ı aldım
Aldım bir on.
Restore sil.
Naim'de. Z soldan parti başkanı bak parti başkanına staff. Otur ona staff'ı.
Benim anam babam hoş
dokuz yüz altmış.
Saks mıdır nedir? Saksı bırakma saksı.
evime, gel içeri geç ki muhabbet edelim.
Saksı bırakma bırakma bırakma. Saksı bırakma saksı bırakma parti başkanı.
Bir on bastım buraya. Ulan oğlum.
Tamam hadi fulle.
Git başımdan ya. Fulledim.
Akın buraya topla hemen. Topla topla üç beş sekiz altı seri üç beş sekiz altı yaparız.
Beni bir oynatsanız Allah rızası için ya.
üç beş sekiz altı yap seri. Tamam kalk korkma korkma geri gel biraz geri gel geri gel geri gel. dörde kadar çektim. Çık çık Z staff vursana şu variyora. Variyora staff vur vur çık arkana meteorlarla onu al.
Şuradayım.
Aldım.
Vur vur.
Alamadım.
Mageler de geldi.
Böyle vur.
Emre çok geç kalıyorsun ya. Magelerden dolayı değil bak.
Oğlum Mageli aynı anda vurdular.
Babam hoş gelmişler evime, gel içeri
Ne yapayım şimdi Uğur?
Hayır.
geç ki
Geç kalıyorsun diyorsun.
Meleğe de kill verdik biz önce.
muhabbet edelim.
Mageleri de öldüğümüzü değil.
Kardeşim okçular kalabalık üç beş oynuyor.
Ünlem Emre diyoruz.
Gitme gitme oraya gitme, orası dolu.
Geri gel de buraya. Toplam buff'la.
İki parti match var önümde.
Biraz dikkat.
Okçular var hepsi orada.
Tamam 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 gideriz. Emre niye kızıyorsun ya?
Sildin restore'yi de.
Bir şey demedim. Biraz dikkat et dedim. Altın mage direkt altına meteorlarla hazır. Bekle kaçtılar. En sağda var.
Kardeşim benim dikkat edeceğim bir durum yok işte, onu demek istiyorum ben de sana.
En sağa geliyor. Bak en sağlı koş. En sağlı koş.
Koştuk. Dragon'un kafası.
Altına, Dragon'un altına hazır. Vur vur her şeyini.
Aldım onu. Hadi.
Her şeyini vur. Mana bas vur. Mana bas vur.
Baktı orası.
Vur vur.
Kite bak amına koyayım ya.
Çok güzel. Hemen ee, dur burada.
Yeni kite.
Dur burada. Vur.
Restoranı sil.
Sollu. Bak bekle yanında. Yanında bekle. Nasıl satayım? Oraya nasıl gitmemiz lazım?
Sol, sol geldi.
Şu kuruyan, kuruyan çık çık. Biraz geri gelsene. Çık. Kuruyan bir önüne gitse var ya.
Suya girip oradan çıkalım kanki.
Ben de küçül bak. Küçül burada dur. Hayır hayır hayır. Şu kuruyan nerede o kuruyan? Göt veren kuruyan. Gitmiyor ki göt veren. Önüne gitse. Solda gelsene benden. Soldan gidelim. Gel gel seri gel oraya yapalım.
O, Uğur'u kim kesiyorsa göt veren oluyor ya.
Gel. Yola bizim kuruyan bir önden taklasa bizi. Güzel olacak da taklamıyor ki. Dragon attım ben, şu dragonun altında kal da. Dragon arkası içinde kal. Dragon içinde kal. Vuramasınlar. Hazır ol, önümüze gideceğiz. Hazır hazır hazır. Ö, arkan vurdu. Arkan onu al. Onu al onu al onu al. Hadi hadi. Çok iyi on.
Sakin aldım.
Emre iki alırsın.
Emre ölmüş.
Emre.
Hadi vur.
Akın tek.
Ben anladı ki. Ben de kilitledim.
Bir on daha aldım.
Çek çek çek. Orada olan çeksin. Anasını sikeyim. Arkadan ne ara
Buna da
Kanka sana çok iyi T P yaptım
aldı?
çekmiyorlar bak.
bak.
Tamam dur buraya T P yapma bir daha.
Akın tek aldım sana.
Bir daha T P yapma. Çık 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 bir daha kaçmamız lazım. Bir daha kaçsana. Kaç güzel çektin de beni tutsana beni tut. Hemen çeksene buraya. üç beş sekiz altı yap hemen seri. Buraya üç beş sekiz altı yap. Yap yap. Kürbaf lazım bana. Amına koyayım onlar arkadan ne ara arkada oldular ki. Seni aldım Burak. Naim çok geç geliyor. Önün geliyor. Bak geri gelsene. Geri gel. Mageler de geliyor. Geri gel.
Ne geç geliyor?
Burak çok geç geldi çekti. Bak ortaya geri çık. Sağa da geliyor. Sağa gelmese. Sollu vuracağız. Derenizi basın. Çık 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 çık. Ya bunlar niye sağdakiler bizi bırakmıyor ya?
Emre Price'in soldaki magenin Price'ini silersen meteorlarla dönebiliriz.
Tamam.
Price'ini tuttun mu?
Tuttum tuttum.
Hazır meteorlarla dön. Vur vur meteorlarını. altmışta vur seri iki novan at sonra ton at. Seri vur seri vur iki novanda ton at. Ton at bak ton at. Çok güzel ton at. Ton at ben dinle ton at.
Al.
Bir aldım. Tavuğuna.
Ne geliyor dostlar? Ton atın yani orada ben ayarladım o yüzden. Ton atın iyi güzel. Orası düştü ton at.
Hemen D B.
Sağdan atmasaydık götten sağdan bizi atacaklardı.
Gel gel.
Atlayacaklardı.
Önünde.
Gel hemen önümüze. Tamam gel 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 seri önümüze gel.
Gencim neler çekiyoruz bir bilsen.
Ben beklerim. Koş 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 hemen seri gelin ön tarafa doğru.
sekiz tek. Bak ya tek diyorum çektiler.
Koş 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 durma. Şimdi böyle sağlıma gelerek koş meteor. Vur vur. Yan novanı vur sonra. Bak yan novanı vur.
Vurma.
Yan novanı vur sonra. Sağ, koş benimle sağlı sağlı koş benimle.
Ha bak buradalar.
Dragon'un altı iki partıma gel. Yürü yürü yürü. Solla hazır. Ferhatmış. Vur vur.
Ha işlerindeyim adamların lan.
Ferhat kırk beşte vur hadi vur.
Aldım onu.
Ferhat kırk beşte vur. Çok güzel. Geri gel hemen. Geri gel. Çok güzel.
Beni bir oynatman lazım.
Arka sağ okçara meteorlar dönüyor. Bak okçara doğru. Bak taş oraya. Dön şimdi. Çiftle çift meteor hazır. Vur vur.
Aldım aldım dur bir saniye.
Tek at tek at tek at tek at tek at yürü tek at yürü tek at yürü. Tek at yürü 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 durma. Koş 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 durma. Koş durma durma üzerlerine yürü. Z'ye bas teklesene bir. Z'ye bas tekle. En sol evin orası mı gördünüz mü? Yürüyün oraya. Koş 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 evin oraya doğru koşalım.
Irk ırk gidiyor oraya.
Yürü yürü. En sağ küçülmüşler geliyor bak.
Sağ sağ küçülmüşler.
Küçülmüşler yan duvar. Vur yan duvar. Vurma ilerle ilerle ilerle.
Vurma.
Vurma ilerle ilerle.
En arkadaki de bak.
En solda var. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
Aldım o.
On aldıysan çok güzel. Solda eve dön eve meteor vur vur eve.
Restore sil Emre.
Meteorlarını atışa vur. Eve doğru vur.
On yok.
Sim.
Restoreni sil.
Aldım. Aldım aldım aldım.
Geri vur, onlar düştü düştü. Vur Ferhat Beş'e geri gel hemen. Çok güzel. Geri gel. Çık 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 çık. Bir daha şimdi dön şimdi diğer partiye. Dostlar ayarlamamız lazım. Çıkarmamın nedeni orada iki parti arada kalacaktık. Boş ölecektik. Yürü benimle. Loreleyerek yürü yürü durma. Av tarafındalar. Koş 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 önüne koş.
Sağımız sağımız zor.
Sağ önümüz var la önümüz var.
Önümüz.
Beni karıştırma kafamı.
Sağda var.
Koş önüne tamam önüne koş Ferhat'mış. Vur vur yan vur sonra yan numaranı vur. Yan numaranı vur. Sağa dönsene Z'ye bas. Bak arkana çekiyor. Gel gel arkana çekiyor.
Birli de bu.
Z, Z, koş kuleye taraşa.
Gel gel ilerisi var.
Gel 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 evet evet.
Bizim o.
Gördüm gel benimle. Koş koş durma durma.
İki parti okçu, okçu mage karışık.
Koş koş seri koş. Arkadan koş. Bak bize doğru geliyor. Çiftleme varsa çiftle hazır. Meteor. Vur vur her şeyini vur.
Hı, Price'ını sildim.
altmış da vursun.
Mana da çektim.
Hadi sağlam vur sağlam vur sağlam vur.
Düşüyor Price'lar.
Sağlam vur sağlam vur. Çok güzel sağlam vur. Ferhat peşine kadar Z T at sonra. Z T at.
Birli de bak. Orada.
Z'ye bas tekle. Arkana eve dön hemen tekrar.
En bizim orada.
Tamam tamam bırak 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 bırak. Bırak, bırak daha gel ben makineler burada gel.
Red satmalar.
A off tarafıma gel koş. Hadi hadi seri seri yürü durma durma durma. Koş önüne koş.
Geldiler bak.
Ha, vur vur Ferhat'mış.
Önündeler.
Tamam yan numaranı vur sonra. Yan numaranı vur. Sola doğru bak. Sola eve doğru koşsana. Yok sağa doğru sağa doğru koş. Sağa doğru koş. Sağa doğru koş. Sağa çekiyor.
Sağa çekiyor, yolda.
Koş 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 meteoru.
Kafamdalar.
Vur vur meteorlar. Vur meteoru Ferhat kırk beş at. Ben de kör attım. Ferhat kırk beş at körler bak onlar da açıl.
Restore sildim.
Restore sil açıl otuz üç öne.
Tek.
Açıl otuz üç öne. Köprüye
Açıldı ya.
Aldım onu.
doğru otuz üç öne. Bak Fer. Hadi. Almadın kanki. Arkada vurmuş.
Sekiz.
Yok.
Körden o kadar yakalayabildim.
Evet tamam tamam.
Arkada oldu.
Yo yo iki parti vurmuş. Hata değil ben görmedim arkanın vurduğunu.
Beni aynen.
Ben onu dedim eğer tek on K'ya düşürüyorsa sıkıntı, iki parti vurursa sıkıntı yok.
Beni bari ben de onu. Alsana beni.
Tek partiye Burak'ın düşürmemesi lazım.
İç içe kal, iç içe kal bir.
Topla parti hadi.
Canlarınız yarım.
Toplan toplan toplan. Toplan.
Burak bana buff atsana.
Tamam sağ geliyor. Çık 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 geri çık kafanı Nova'ya yiyin. Çık on al bir on kaldır direkt. on al kaldır.
Ben yokum ki.
Burak sen de kaldır.
Oy.
Tamam aldım aldım. Sen de on kaldır. Vur vur Nova'larını. Vur Nova'larını makelere.
Aldım onu.
Vur sen. Boşa kaldırma. Boşa kaldırma lan. Dur vur vur.
sekiz bak.
sekizi alacağım ben.
Ya Emre'nin iki gelmiştir zaten.
Dur burada tamam dur. Dur burada dur burada. Bir toplan sağa geliyor.
Sağa geldi.
Çık çık. Bir daha dibine çekmeyin adamların ya. Çık önünüze bakın öyle tepe yapın. Çık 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 döneceğiz. Nova dönsün.
Price'ını sileceğim. Çektim Price.
Dön şimdi üzerlerine. Tamam dön, dön üzerlerine. Tutarak yürü yürü durma. Koş koş koş. Durma durma üzerlerine koş. Durma. Şimdi gidebiliriz. Anasını adam dibine çekmişsiniz. üç kişi gidiyoruz arkada. beş kişi geride. Koş önüne.
En arkadaki Price.
Meteorlarla hazır. Vur vur. Vurma ilerle Emre silersin hazır. Vur meteorlarını. altmışta vur.
İki Price'ı sileyim.
Mana bas vur. Mana bas vur.
Aldım onu.
Mana bas vur. Mana bas vur. Mana bas vur.
Ya abi beni seçip direkt süper atıyor ya.
Yanına vur. Ferek kadar.
Aldım aldım.
Onlar düştü. Z bas tekle. Z bas tekle. Tekle tekle. Z bas tekle tekle tekle.
Restore sil.
Hadi.
Bir parti daha geldi.
Arkam vurdu.
Silmiyor ki restore ya.
Çık çık. Çık, tamam. Bir şey demedik kanki.
Yok.
Üç, düşebiliriz ikinci partiye. Bir parti kestik. üç beş sekiz altı seri yap. beşe kadar ben çektim.
Niye düşek düşmeyizdik ya?
Kür attım ben kanki kendime. Aldım bir bu.
altıyı da çektim. Koş önüne. Önüne koş şimdi. Önüne koş.
Sağ mage. Sağında mage dikkat et.
Tamam. Tamam sağa gidiyoruz işte. Sağ taraf değil mi?
Sağ su var, sağ su.
Bu iki.
Hayır sudalar sudalar.
Geliyor.
Tamam sağ su. Evet evet gördüm.
Geldi.
Bu tarafa doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Arada kalacağız gene. Geri gel. Bana doğru gel.
Restore sil.
Ayımı çektim ben. Çık çık çık. En solda geliyor. Çık çık çık.
Mana çekme var.
Durma. Akın'ı Akın bana doğru gelse var ya dönüp vuracağım.
Bendeler. Beni çek öne.
Majeste'yi oynatın.
Aldım ben bu. Evet, canlar
Dur dur dur.
Ben süper yedim.
ben
Akın arkana dön şimdi. Meteor hazır. Vur vur her şeyini. Her şeyini vur.
Aldım onu.
Her şeyini vur. iki de vur. iki. Ferhat beş kadar at.
Sildin restore'yi.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Aldım.
Çık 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 çık.
Bir parti daha var orada.
Almadım.
Adamlar alacak ki.
Bekliyorum ben.
Çektim. ikiyi de çektim. iki kişi eksiz. Bekle. Dön şimdi. Dön şimdi. Bir daha takibi.
Burak buff atabiliyor musun?
Dur ben adam bir şey. Dur bir saniye. Bir saniye dostlar. Dur.
En sağ köşedeler. Bir de solda arabada İki parti.
Koş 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 sağdan koş. Koş koş sağlı. Yanına hazır. Vur yanına vur. yetmiş altmış seri vur.
Aldım onu.
Seri vur eşini. Vur vur seri vur. Kit Sargonas vur sen.
Sildin restore'yi de.
Açılınca Novan at kanki. Açılınca at otuz üç oyna.
Restore'yi de sil.
Abi
İkinci parti.
Diğer parti de vurdu ya.
kim vuruyor ya? İkinci sol gelmiş. Ananı avradını ya.
E vur dedik ya. Parti diye.
Emre'yi çekin.
Ben tutarım kendimi ya.
Emre'yi çektim. Şey orada kit yedi ya. Sargonas kit yedi vuramadı. L R atın dostlar kendinize.
Bap dönersin Burak bana da.
Hemen tepede toplanın.
Attım ben.
Bir parti gelmiyor ki.
Çek.
İki arada kalıyor ya. Toplan sağ.
Toplanalım öyle düşelim.
Evet. Evet evet evet.
Yanları fullleyelim.
Evet. Soldakilere gidelim özellikle. Fulllendik. Manaları fullleyin dostlar. Yürü şimdi. Yürü yürü yürü. A haftalar yürü.
Mana çekme var, ona göre oynatırsın.
Bak yan Nova'yla başlarız, ona göre çekersin. Koş. Aa, soldan da var. Geri gel, geri gel. Solda okçu var. Geri gel, geri gel, geri gel. Gideriz soldan Z Z vurur. Elinizi düşer alamayızsınız o.
Tamam bırak gitti adamlar oğlum.
Bizim okçular da geliyor.
Gel geldiler dibimizdeler adamlar.
Arkaya dön şimdi, dön şimdi yan Nova. Vur yan Nova. Vur, ilerle ilerle. Hayır hayır ilerle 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 ilerle. Vur yan Nova. Vur yetmiş seri vur.
Restore sil.
Minörler seri vur. Onlar da minörler. Seri vur, seri vur, seri vur.
Aldım onu.
Eşini vur. Vur Ferhat peşine kadar. At Ferhat peşine kadar.
Ürün de aldım.
O, o, çok güzel hemen.
Sildin restoreyi.
Çok iyi. Z'ye bas tekle.
Atmadı.
En sol geliyor. Çık geri bak. Bana doğru gel. Alfa doğru koş.
Aldım aldım onu.
Alfa doğru koş. Çok iyi on. Çık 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 çık.
Aldım iki.
Restore de sil kaçarken.
Diğer taraf da vuruyor. Diğer taraf da vuruyor.
Tamam çık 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 çık.
Lan
Ben
Akın tek,
çekme lan.
seni aldım.
akın çek.
Çık. Seni de çektim.
Etmedi ya.
Akın alamadım ya. Çık çık çık.
dokuz yüz altmış.
Aldım onu. Nereye çektiniz lan?
Sileyim.
Çık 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 çık. Yo, bir yedi, çık. Bir ton at.
Aldım bir onda.
Tamam çok güzel on. Çık hemen buraya topla. Hemen Naim üç beş sekiz altı seri buff'la hemen.
Tona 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 düştü.
Tamam.
Alsana beni.
Benim anam babam hoş
Niye
Tona bastı bastı.
gelmiş.
tohum attım ha?
Senin ben gel çiçeği geç yolundan beteri.
Ya o değil, bari teklasana yürüsene önüne bak evin orası. İki parti geri geldi dostlar.
Bol iki parti.
İki parti geri gel. İki parti, iki parti. Arkaya meteorlarla Price'e düt dön. Şimdi meteorlarla hazır. Vur vur.
Christ'ı silik.
Aldım onu.
Her şeyini vur, her şeyini vur, her şeyini vur.
Sildin restore'de.
Her şeyini vur, yanda vur, yanda vur, yanda vur, yanda vur. Ferhat peşine kadar at, at Ferhat peşine
dokuz yüz altmış.
Restore sildin.
otuz üç öne. otuz üç öne bak, otuz üç öne. Üzerlerine yürü, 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 durma, üzerlerine yürü.
sekiz tek.
Koş, açıl otuz üç.
Birli debuff hala. Yeni birli debuff.
Bekle. Bak gitme, gitme, ikinci parti var. Gitme, gitme, arada kalacağız gene. Gitme. Geri gel.
Mana çekme geldi. Oynat iki parti.
Soldan yürü, soldan yürü. Sollu orta parti yanına hazır. Gelirse vur yanına, vur yetmiş altmış, seri vur.
Aldım onu.
Minörler seri vur, seri vur, seri vur eşini vur. Seri vur eşini.
Sildin restore'de.
Aldım on.
Ferhat peşine kadar at. Geri gel hemen. Geri gel, geri gel, geri çık, geri çık. Durma, durma, çık, çık, çık. Ben
Kitim beni
Sana tek attım Burak.
sekiz alacağım, çık.
çek.
Çık.
Kür de attım sana Burak.
sekizi ben alacağım, çık. Benim kafama topluyor, kafamıza topluyor, arkamıza topluyor. Kafana hazır. Kör attım kafana. Kör attım. Z, o, çık, çık, çık.
Aldım onu.
Yanına hazır. Vur yanına. Açıldı, açıldı, açıldı. otuz üç at, otuz üç at. Hazır. Vur yanına, vur yetmiş altmış. Seri vur. Seri vur, seri vur, seri vur, seri vur, seri vur.
Sildin restore'yi de.
Kafana doğru vur.
Şuradayım mele de geldi.
Aldım on. Aldım on.
Dikkat et.
Tamam, sonra çık geri, sonra çık geri.
dokuz yüz altmış.
Çok iyisiniz dostlar. Çık, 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 çık.
Aldım ikiyi.
Akın çek.
Durma.
Kaçın.
Çık bana doğru çık. Aldım ben.
Buff'ım yok.
De, çık. Çok iyi. Dön arkaya tekrar, dön arkaya.
Akın'ı kür attım ben Akın'a.
Sağlı çekiyor, sağlı suya çekiyor, sağlı suya çekiyor. Koş sağlı suya. Koş, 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 koş. Yanına hazır. Vur yan, ilerle, ilerle. Staff oyna. Staff, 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 staff.
Hadi birli oyna, birli oyna, birli oyna, birli de bastı.
Staff oyna. Staff, staff, staff. Z'den staff, Z'den staff. Z'den staff, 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 staff. Darla. Z'ye bas bir daha tekle. N P bize gelmiyor. Başkası mı kesiyor? Teklesene o starı. Dön
Bak
Geliyor, yok.
arkaya. Arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön.
buraya topladım. Burada buradalar. Gel.
Orta yola topluyor. Koş yanına.
Burada var.
Tam araya toz bas yürü, toz bas yürü. Hazır. Vur yanına.
Birli de bak.
Vur yetmiş altmış. Seri vur, seri vur, seri vur eşini vur.
Restoresiz sonra
Seri vur, seri vur eşini vur, vur, seri vur eşini. Ferhat peşine kadar at.
Aldım onu.
İlerle sonra sağdan koş, sağdan Z'ye bas tekle, Z'ye bas tekle. Darla, darla, darla adamla. Tekle, tekle, tekle.
Sil restoresi.
Tekle onu yirmi yedi at, yirmi yedi at. Fer otuz beşlerini at.
Hadi hadi oli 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 canı yok.
Fer otuz beşlerini at onu.
Debuff at.
Tamam, dön, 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 dön. V S atmadım.
Arkaya topluyor, arkaya topluyor.
Yürü, dön, dön arkaya dön.
Gel.
Tamam, bırak, bırak. Gel benimle bu tarafa dön. Evet gördüm. L R kırk beş bu sefer yanlama yapacaksın. Koş üzerlerine. Hazır L R kırk beş. Yürü, yürü, durma. Koş üzerlerine. Vur L R kırk beş. Sonra yan numaranı vur. Vur yetmiş altmış seri vur.
Restore sil.
Seri vur eşine sollu.
Aldım onu.
Seri vur, seri vur eşine. Ferek peşine kadar at. At Ferek peşine kadar. At at at.
Aldım on.
Her şeyini at.
Sildim restoreni.
Gel soldan staff oyna. Gel gel staff oyna. Gel gel staff oyna. Gel gel staff oyna. Staff oyna gel.
Milli'den oyna.
Stardi'yi teklesene.
Sola çekti.
Stardi'yi tekle. Çeksin çeksin Stardi'yi.
Nereye çekti lan o?
Tamam dön arkaya.
Sağda sağ arka.
Arkaya çekiyor.
<clears throat>
En arkaya gitti.
Tamam dön bırak boş ver ya. Gel gel P K atıyoruz be. Bunlarla zaman ırk var amına koyayım. Yürüsene.
Önün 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 önün.
Önüne hazır.
Birli.
Önüne koş önüne koş. Birliği tekle. Birliği tekle.
Hemen yeni birli, yeni birli.
Sağına koş. Sonra koş sağlı sağlı koş.
İçinde kalan. Vura vura git şuna birliğe.
Koş.
Öne çekti.
Koş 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 koş.
Lan yirmi yedi at ölecek lan adam.
yirmi yedi at ona, yirmi yedi at. yirmi yedi at geri gel hemen.
Birli devam.
Bir, tamam, bir geri gel. Bir sağlı gel. Bir sağlı gel. Çok açılıyorlar. Niye?
Ya oğlum toplanamıyorlar ki.
E onlar da da, D B var.
Kaçıyorlar.
D B var.
Arkada toplanıyorlar.
D B var.
Sol, solda toplandılar.
Evet sola topladılar.
Altta.
Open içine koşma.
Tamam yürü gidek ya.
Open içine koşma ya. Gel benimle ya. Gel gel. Cheap price'lar onlar da da çok açılıyorlar. Çık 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 ya gel. Fight nerede dönüyor? Uğraşma ya. Gel benimle gel.
Eksiklerdir belki.
Görev haber yapayım o zaman. Görev
Kanka bunlar
Evet evet olabilir.
Aa, arkamızdan geliyorlar.
bunlar.
Geliyorlar.
Dön arkaya o zaman.
Emre gel görev ver.
Arkaya yanına Koş. Vur yanına. Vur yet. Seri vur.
Restore sil.
Minörler. Vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur.
Aldım onu.
Eşini vur. Her şeyini vur.
Bekledi.
Ya neredesin Akın? Niye yani? Nereye gidiyorsun? Vur her şeyini geri çık hemen. Geri gel. Geri gel.
Restore sil.
Aldım ben seni.